CSS ile Kurumsal Web Sitesi Yapımı. Evet, merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde projemizi tanıtmıştık. Bu dersimizde de Dreamweaver'da sitemizi tanımlayıp internet sitemizin tasarımına başlayacağız. İlk olarak yapmamız gereken şey Dreamweaver'da bir proje oluşturmak. Ben Dreamweaver'ın CC 2015 sürümünü kullanıyorum. Dreamweaver 8 ve sonrası sürümlerinde de aynı panelden istenilen işlemler kolaylıkla gerçekleştirilebilir. İsterseniz zaman kaybetmeden şöyle bir proje oluşturarak internet sitemizin yapımına başlayalım. Projemizi neden oluşturuyoruz? Çünkü bir internet sitesi yapacaksak eğer bu internet sitemizin tüm tasarım ve kodlama dosyalarının tek bir klasörde toplanması gerekiyor. Ve bu klasörde toplanan dosyaların da kolaylıkla yönetilmesi, görüntülenmesi gerekiyor. Dreamweaver bizim zaten amaç itibariyle işimizi kolaylaştıran bir program olduğu için kodlamada biz de Dreamweaver'ın bu özelliklerinden istifade ediyoruz. Hemen sağ tarafta bulunan dosyalar sekmesinin altındaki siteleri yönet kısmından bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Buraya bir kere tıklıyoruz ya da arkadaşlar site kısmından yeni site diyerek de yeni bir site tanımlaması yapabiliriz. Ben şuradaki siteleri yönet kısmından işlemimi gerçekleştireceğim. Böyle bir alan çıkıyor karşımıza. Mevcut internet sitelerimiz bu alan içerisinde gözüküyor. Biz yeni site diyeceğiz. Burada sitemizin adına kurumsal site diyorum. Yerel site klasörüme de masa üstünde bir alan belirleyeceğim. Buraya tabii öncelikle masa üstümü seçmem lazım. Masa üstümü seçtim. Masaüstü alanın yanına hemen kurumsal ismini seçiyorum. Siz istediğiniz herhangi bir isim seçebilirsiniz. Arkadaşlar buradaki kurumsal isminde bir klasör otomatik olarak Dreamweaver tarafından masa üstüne birazdan oluşturulacak. Hemen kaydet diyorum. Bakın burada oluşturuldu. Eğer herhangi bir düzenleme yapmak istiyorsam buradaki kalem ikonuna tıklayarak işlem gerçekleştirebilirim. Ben bitti kısmına tıklayarak işlemimi bu şekilde sonuçlandırıyorum. Hemen masa üstüme döndüğümde bakın arkadaşlar burada kurumsal bir klasörün, kurumsal isminde bir klasörün oluşturulduğunu göreceğim. Şimdi bizim bu tasarımı normalde Photoshop'ta çizmemiz gerekiyordu. Yani PSD bir çalışma yapmamız gerekiyordu. Sonra da bunu CSS'e dökmemiz lazımdı. Ama bu hazır olarak zaten Photoshop'tan çizilmiş ve Photoshop'tan bize görüntüleri parçalanmış şekilde aktarılmış bir puzzle gibi düşünebilirsiniz. Biz bu puzzle'ı, önemli olan zaten burada bu kod bilgisiyle, CSS bilgisiyle internet sitesi haline dönüştüreceğiz. Şimdi öncelikle bu az önce ifade ettiğim kurumsal sistemin mevcut proje dosyalarını edineceğim. Buradan image dosyamı, image klasörümü alıp şuradan kurumsal klasörümün içerisine yapıştırıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bakın burayı yenilediğimde image dosyamın geldiğini görüyorum. Image dosyamın dışında neler oluşturmam gerekiyor? Hemen arkadaşlar bir HTML dosyası oluşturacağım. Buradan oluştur diyorum. HTML dosyamızı oluşturduktan sonra direkt olarak kaydedeceğim. Bakın kaydetme ekranını açtığımızda Ctrl Save ya da dosyadan kaydete tıklayarak bu işlemi gerçekleştireceğim. Kaydet dediğimizde karşımıza herhangi bir klasör çıkmıyor. Projemizin, yani kurumsal ismindeki projemizin tanımlı olduğu klasör çıkıyor. Bu da siteler arasındaki, projeler arasındaki dosya karışıklığının önüne geçmemize sebep olacak. Hemen index isminde bir HTML sayfası oluşturuyorum. Daha sonrasında arkadaşlar ya Ctrl N ya da dosyadan yeniyi tıklayarak yeni bir sayfa oluşturacağım. Birinci HTML sayfamın dışında bizim asıl sayfamız olan CSS sayfamızı oluşturacağım. Buradan direkt olarak CSS sayfamı yine Ctrl S ile stil isminde kaydediyorum. Şimdi arkadaşlar yapmam gereken işlem bu oluşturulmuş olan iki sayfayı birbirine bağlamak. Nerede bağlanacak bu sayfalar? Tabii ki de index HTML'de bağlanacak. Index HTML'de çalışmamı CSS sayfamı index sayfamın içerisine çağırarak çalışmamıza devam edeceğiz. İlk olarak bunu nasıl çağırıyoruz? Arkadaşlar link href diyoruz. Göz ata bastığımızda karşımıza bir stil dosyası geliyor. Bu stil dosyasının rel değerinin style sheet ve type değerinin de text CSS olması gerekiyor. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra tasarım sekmemize bir defa tıkladığımızda bakın burada stil sayfamızın otomatik olarak geldiğini görüyoruz. Aslında bu işlemi biz kodlamayla değil de direkt olarak şu sağ taraftaki panelden de yapabiliriz. Sürükle bırak yöntemiyle Dreamweaver burada da bizim işimizi kolaylaştırıyor. Şurada indeksimize import etmek istediğimiz stil CSS'imizi alıp head ile head arasına sürükleyip bırakıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi az önce yaptığımız işlemler Çok kısa bir sürede herhangi bir kodlama bilgisine ihtiyaç duymadan buraya import edilmiş oluyor. Bakın burada Style CSS sayfamızda oluşturulmuş durumda. Ben buradaki harici Style CSS sayfamı kapatıyorum. Direkt olarak buradan kodlamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, bu dersimizde indexle CSS sayfamızı oluşturup ikisini birbirine bağlamayı gördük. Bir sonraki dersimizde üst kısmı oluşturarak dersimize devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.